Üç, iki, sen iki buçuğun yanında önünde duruyorsun, tamam. Evet. Üç, iki buçuk göster kendini. Evet.
Tamamını göster, tamamını.
Üç, iki, bir.
İki buçuk ama bir yetmiş beş gösteriyor. Hep mütevazi adam. E onu sevdim.
Üç, iki, bir, gel.
Neredesin lan? Ha. Şarkını söylesene.
O kedi kadın.
Donumu cımbızla çekeceğiz hala.
Kedi kadın. Hiç sen beni anlam.
Dön.
Ne biçim şarkı söylüyorsun? Doğru bir şey söyle.
Tekrar bin üstüne.
Gelsene lan. Ya bu kedi kadın niye sürülmüyor?
Lan gerizekalı kedi.
Evet.
Evet. Tut ayağından.
Ha tut. Zaten rahattım.
Tekrar ata bin, tekrar ata binin.
Kedi kadın.
Tekrar ata binin.
Anlamıyorum hiç.
Ya onlar yolumuzu kesmeyecek mi?
Ne bakıyor? Sen ata tekrar bindiğinde yolunu kesecekler, şaha kalkacaksın. At yerdeyken at şaha kalkarsa ne olur?
Şah. Neyse tamam. Hazır son.
Evet, üç, iki, bir, gel.
Allah seni kahretmesin inşallah. Hadi atla. Ha, atın neresi bu?
Geldim buradayım.
Çete atlayın.
<laughs> Ne oluyor?
At yerinde duramıyor konuşurken.
Evet siz kimsiniz?
İki buçuk söyle. De ki kardeşim buradan ödeme yapmadan geçemezsin.
Kardeşim buradan ödeme yapmadan geçemezsin.
Şuradan.
Oradan da geçemezsin.
Buradan.
Bir, bir şimdi sen konuş. Üzerinde ne var?
Üzerinde ne var?
Kombinezon. Ne yapacak bu? Anlamadım ki. Telefonla mı arıyor beni? Üstünde ne var?
O değil. Hani e, şey para, pul öyle şeyler var mı?
Ha öyle. Ha.
Evet. Söyle. Bir, üstünde ne var?
Ha, ha.
Üstünde ne var?
Üç. Ne var lan?
Ne var lan?
İki.
Aralarında mı kavga ediyorlar? Ne var orada? Bırakalım kaçalım. Aralarında kavga ediyorlar.
Hayır. Sana söylüyor hepsi.
Üstünde ne var? Ne var lan? Yani üstünde bir şey varsa sana ne? Lan! Bizi iki buçuk kurtarır.
Arkadaşım sen iki buçuğa çaktırmadan onunla muhabbete girip elinden kılıcı alman lazım. Neden? Çünkü senin silahın yok. Aa yukarıda ne var? Kuş diyeceksin, elinden kılıcı alacaksın. Evet.
Şu ekibe.
Evet.
Aa!
Üç.
Yukarıdaki ne? Allah! Çakıyı aldım.
Evet.
Şartladın beni, gittim kılıcı.
Onlar kılıçla, sen çakıyla savaşacaksın ve hepsini haklayacaksın. Evet, önce iki, sonra bir, sonra üç, sonra iki buçuk, sonra bir buçuk, sonra üç buçuk, sonra dört buçuk geliyor. Üç, iki, bir, buyurun.
Sakın üstüme gelme. Hiç dinlemiyor ki ya. O dönem hiç dinlemiyor kimse birbirini. Sakın üstüme gelmeyin.
Evet, sırayla
Bu elimde gördüğünüz dünya çapında ünlü bir şey. Çakı. Filmi seyretmiş miydiniz? Çok korkunç bir yaratık.
o Chucky'ydi.
Öyle miydi? Türkiye'ye gelince nokta koyuyorlar. Amerika'da çakı. I yok. Şey iyi yok.
Evet, şimdi sırayla geliyorsunuz.
Hadi.
Her gelene bir koyuyorsun, yere yapıştırıyorsun. Evet, üç, iki, bir.
Ben.
Evet, gel. Sırayla gel.
İki buçuk. İki buçuk. Sen tekrar geliyorsun arkadaşım. Ee, iki buçuk, iki buçuk tekrar geliyorsun. Elinde çakı olmadığını fark ediyorsun. Geri dönüp kaçıyorsun, tamam mı? Evet, üç, iki, bir gel.
Kimin elinde çakı olmadığını gibi. Ha ha ha. Özür diliyorum, bozdum.
Evet.
Gel gel. Aynen çok iyiymiş be.
Gel. Diğerleri gel.
Bak. Büyüğüm, vuramam ya. Hocam git, aramıza tatsızlık çıkmaz. Bir de şöyle diyorsun ki seyirci kalçadan tanımasın. Devrilmiyor. İnatçı.
Evet arkadaşım, hepsini haklamışsın. Tekrar giderken tekrar iki buçuk önüne atlıyorsun. Nereye lan diyorsun. Evet, üç, iki, bir buyurun. Gel.
Atla bebeğim. Şöyle basıp geçeyim mi?
Tekrar önüne atla. Buradan geçmek için benim ölümü çiğnemen lazım diye atla önüne. İki buçuk. Üç, iki, bir gel.
İşte bu da öyle diyor. Buradan geçmek için benim önümü çizmen lazım diyor.
Geç.
Dur! Buradan geçmen için benim ölümü çiğnemen lazım diyeceğim de korkuyorum şu an.
Evet, mantıksız bir istek bence bu yani.
Değil mi?
İstersen sen de atla beraber gidelim. Suadiye'ye gidiyoruz.
Ben ya Hasan Paşa'da inerim.
Hasanca Paşa.
Hasan Paşa.
Yeni bir insan herhalde o, değil mi?
Evet, Salı Pazarı'nın orada.
Salıpazarı'nda. Biliyorum, doğma büyüme oralıyım.
Yok, orada.
Kestik. Ne konuşuyorsunuz lan?
O bizim oraları konuşuyoruz ya. Evlendirme dairesinin orayı.
Alkışlarla bütün çeteyi gönder.
Eyvallah kardeşim. Çok değerli. Neyse. Yorduk abi. Teşekkür ediyoruz. Çok sağ ol. Sağ ol kardeşim. Sağ ol. Sağ ol. Sağ ol. Sağ ol. Acı çekmesin.
Ne oldu?
Atı vurdum.
Niye?
Acı çekmez.
Niye, ne oldu ki ata?
Bu yaşadıkları.
Arkadaşım. Evet, atı oraya bağla. Bağla atı oraya. Bağla. Kalenin önüne gelmişsiniz. Surlardasınız. Şimdi merdivenden çıkıp duvardan surlara tırmanacaksınız.
Biraz yeşillik.
Yukarıdan aşağı ineceksiniz, tamam? Sonra uyuyan güzelin odasına götürecek seni kedi kadın.
Ya uyuyor işte. Niye uyandırıyoruz?
Kimse uyandıramamış. Sen onu uyandıracaksın. Ne yaparak?
Ee, öper, öpüyor değil mi? Hikayede öpüyor.
Bravo, tebrik ederim.
Öpücükler.
Evet, şimdi kaleden yukarı çıkma taktiklerini söylüyorsun kedi kadına.
Merdivenle çıkacağız.
Hayır. Tırmanacaksınız. Sen tırmanacaksın, kedi kadın seni alttan ittirecek. Sonra sen çıkıp onu çekeceksin.
Nereye tırmanacağım?
Kalenin surlarına. Üç, iki, bir, ver müziği. Önce kedi kadına söyle ne yapacağını.
Ve tam sen yukarıya tırmanırken kalenin tepesinde bir de ne görürsün? Muhafız, Serkan muhafız ol, tekmeyle vur aşağı düşsün.
İnşallah buradayken vurur. Çünkü uzun düşmesi lazım. Lan oğlum! Ters oldu bu iş. Tutuyorum, tutuyorum.
Dur!
Ha, tamam. Bırak, bırak, bırak.
Dur! Ne yapıyorsunuz? Lan tutsana adamı!
Düşüyoruz. Uyusun orospu ya. Yeter ya. Ya yeter ya, şu çektiğime bak.
Arkadaşım! Şu kalenin duvarına çıkacaksın.
Ya <laughs> nasıl?
Evet. Sen ipten tutup merdivenden çık. Ama ipten kendini çekiyormuş gibi yap, tamam mı?
He?
Evet.
Çekmiyor muyum aslında?
Hayır, ipin ucundan tut, merdivenden çık, sanki ipten çıkmış gibi yap. Evet, üç, iki, bir, merdivenden çıksana.
Kalk lan! Kalk! Günün ortasında uyuyor.
Arkadaşım kime diyorsun?
Uyuyan güzele. Şimdi uyusun.
Arkadaşım.
Her yerde bir kırbaç buluyorum.
Arkadaşım. Çıkmışsın, şimdi halatı aşağı atıp kedi kadını çekiyorsun.
Ha oldu oldu.
At halatı aşağı. Söyle, kız uyanmasın diye sessiz konuş.
Kedi kadın. Evet. Hala aynı don mu? Evet. Tamam. Ee, ipe tutun.
Tamam.
Seni yukarı çekeceğim.
Tamam.
Böyle durma sebebim seni çekerken zorlanacağım için ufak ufak bırakacağım. Bu da çatı olduğu için böyle bir yalıtım olacak. İlerleyen yüzyıllarda bunu çatılarda kullanacaklar.
Arkadaşım.
Isı...
Salak salak konuşma. Öyle ısı yalıtımı mı olur?
<laughs>
Evet, çek oğlanı. Gelince ne diyorsun?
Ah, korkuyorum.
Burası değilmiş, in aşağı.
Hayır. Orası. Şimdi sessizce kedi kadın göster kızın uyuduğu yeri.
Hocam burayı yapan arkadaşlar maksimum dört kişi dediler buraya. Biz şu an biraz titretiyoruz.
Bir şey olmaz.
Olmaz. Kaçıyor aşağıdan.
Sen nereye kaçıyorsun lan? He? Geri zekalı.
Acele etmeyelim ya bu.
Geç koltuğa. Geç koltuğa yat, uyuyan güzelsin. Geç. Filiz, hemen bir peruk getir buna çabuk.
Bak bak bak. Yastıklarını da hazırlıyor.
Evet yat. Hemen bir peruk getirin buna. Kestik.
Uyuyan malak.
Müzisyen. Ulan uyuyan güzel böyle malak gibi yanlıyor olabilir mi? Sırt üstü yat.
Hey kedi kız yürü. Def Leppard'ın konseri var.
Evet arkadaşım. Şimdi oradan iple sarkıp aşağıya iniyorsunuz. Tamam mı? Sen aşağı iniyorsun. Kedi üstüne düşüyor senin. Evet, üç, iki, bir in.
Buradan, buradan mı iniyoruz?
Dikkatli ol. Hayır, merdivenden.
Ha sağ ol. Çünkü kedi yani uyuyan güzeli de gördüm. Çok <laughs> o kadar riske girmeye gerek yok. Cepten mi arasak acaba?
İn aşağıya.
WhatsApp'tan mesaj atayım.
İn aşağı. İn aşağı. Aşağı düşüyorsun kedi kız. Sen de oradan onun üstüne atlıyorsun.
Buradan.
Arkadaşım sen düşmüşsün oraya. Düş.
Ha ha.
Evet. Kedi kız atla üstüne şimdi oradan.
Hı.
Hey.
Arka...
O da öyle, o da öyle insin.
Hayır. Hayır.
Öyle insin, öyle insin.
Arkadaşım atla. Lan karnına düşmesine izin vermeden havada tutarsın.
Karnıma düşerse de zaten tutarım. Ama detaya girmek istemiyorum.
<laughs> Gel. Merdivenden gel çabuk. Merdivenden gel, üstüne düş. Üstüne düşünce arkadaşım çok sinirlen. Başına ne işler açtı senin. Ben zenginden alıp fakire veriyordum ne güzel falan. Evet, üç, iki, bir düş üstüne.
İyi misin? Bir şey oldu mu sana?
Üstüne düşsene.
Üstüne düşüyorum böyle.
Hayır öyle değil. Ön ayaklarınla üstüne düş. Evet düş üstüne.
Ay!
Bu gece burada konaklayalım. Yarına da uyanmıyorsa ölmüş demektir.
Arkadaşım kalk ayağa. Kalk. Göster kızın odasını de.
Göster kızın odasını bana.
Kapısını göster.
Kapı. Ne biliyor musun?
Hayır söyle, burada her yer duvar. Bir tanesine dokununca kapı açılıyor.
Ha ben gel. Tamam, burada her yer duvar. Birine dokun böyle kapı açılıyor.
Tamam. Aa açıldı. Aa, aa kız.
Hayır. Arkadaşım.
Kalktı, evlendik, çocuklarımız var, çok mutluyuz. Hadi gidiyoruz.
Gel buraya. Tane tane.
Tane tane öpeceğim, tamam.
Evet şimdi elinle kapı yokluyorsun duvarı, okşayarak duvarı. Evet.
Kapı bu, girdik, gel.
Evet girdin içeriye, sessiz. Çok sessiz olun, kız uyanmasın. Pardon, kızı uyandıracaksın zaten.
Kendi hikayesine sıçan yönetmen ilk defa görüyorum gerçekten.
Evet. Şimdi içeriye girdiğin anda, içeriye girdiğin, içeriye girdiğin anda Sarp'a çok sinir. Beni ne işler açtı başıma falan derken bir anda kızı görüyorsun. Serkan romantik müzik giriyor ve görür görmez aşık oluyorsun. üç, iki, bir buyurun.
Tabii ki de, tabii ki de, tabii ki de. Benim başıma ne işler açtın, yetti artık. Allah'ım yarabbim.
Dolan, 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 dolan.
He?
Hayır, hayır.
Şeye dolandım, yardım et. Ha ha.
Etrafında dolan. Dokunarak dolan. Ona değil.
Ona değil.
Ona.
Ona. İnanamıyorum.
Neye inanamıyorsun?
Böyle bir güzellik olabileceğini ancak hikayelerde duyardım.
Arkadaşım, önce kulağına, sonra burnuna, dudaklarına ve kaşına dokun. Kendinin değil. Onun ve her dokunduğun yerle ilgili bir cümle söyle romantik. Ver romantizmi.
Hey maşallah, hey maşallah, hey maşallah.
Kestik! Yapma şunu! Evet. Ver kemanı.
Ver kemanı. Kemanına vuracağım uyansın diye.
Hayır. Evet, dokunarak söyle, şiir oku ona. Sen de şiirin aralarına miyav miyav yap. Evet, oku.
Dudakların mutluluğa giden bir aralık.
Miyav.
Bu kaşlar ne babalık? Kulakların desen çanak anten.
Evet, şimdi yavaşça yaklaşırsın, yanağına bir öpücük kondurursun. Ha, e, kon, evet. Müzisyen, ver müziği, ver, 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 ver. Uyanırsın, aniden uyan, uyan. Ay, beni kim öptü?
İçime çekiyorum çünkü.
Beni kim öptü? İnanmıyorum. Kaç yıldır uyuyorum ben?
Ya bu ne ya?
Evet arkadaşım ya. Lütfen ya. Ne finali yapıyor, kız kalktı.
Tamam evet.
Vazgeçtim ya.
Vaz mı geçti?
Vazgeçtim abi. Seyirci bir susmuyor. Sen oynamıyorsun doğru düzgün.
Seyirci öp diye tempo tutuyor. Olay burada çığırından çıktı.
Yok, vazgeçtim. Yapmıyorum finali. Finalsiz film. Git lan yerine müzisyen.
Bu mu? Çıkarma be, çok güzel oldu ya. Of.
Git yerine.
Otoparkta sıkıştıracak ha.
Kedi.
Minik,
Kedi.
Aha.
minik.
Gel öne, ver selamını.
Kırmızı otoparkta arabası. Kapat.